altı basamaklı bu sayı on bir ile tam bölünebildiğine göre x kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar on bir ile bölünebilme kuralını bir hatırlayalım. Neydi? Bu tarz verilen sayılarda sağdan artıyla başlayarak bir eksi bir artı şeklinde değerler veriyorduk bunlara. Şu şekilde sembol veriyorduk. Ve artıları kendi arasında topluyorduk. Hemen bir toplayalım. beş artı iki artı bir. Araya eksi koyuyorum. Sonra eksileri kendi arasında topluyorum. dört artı üç artı x. Bunları birbirinden çıkarttığımda bu sayı eğer on birin bir katıysa bu sayı on bire tam bölünüyor demek. Burası sekiz yapar. Burası da yedi artı x gelir. Eksiyi içeriye dağıtırsanız eksi yedi eksi x olur. O da on bir k'ya eşitmiş. sekizden yedi çıktı bir. bir eksi x eşittir on bir k diyor. K'ya siz burada sıfır verirseniz en küçük değer, burası komple sıfır olur. O zaman x'in de bir olması gerekiyor.